Eyvah Beste de gelmiş. Beste de gelmiş Allah'ım ya.
Bu arada dün senin CD'ni dinledim.
Hakikat mi?
Hani neydi? Baldızı Face'ten dürtmüşler.
Baldızı Face'ten dürtmüşler. Profil fotosunu like etmişler.
Evet o. Çok eğlenceli bir şarkı.
Öğretmenim.
Efendim Sonatçığım?
Ben parçanın tamamını unuttum.
Ne? Sonatçığım olur mu öyle şey? Heyecandandır. Sahneye çıkınca gelir aklına.
Gelmez gelmez. Parçayı çöpe attım, geri dönüşüm kutusunu da boşalttım. Artık kurtarmamız imkansız. O yüzden başka parça söylemek istiyorum.
Hangi parçayı?
Benim aklımda bir parça var ama kostüm odasına gitmem lazım.
Hay Allah. Hadi çabuk ol o zaman. Gülay Hanım, Sonat'a yardımcı olur musunuz? Şimdi de 4A sınıfından Sonat Kutlu'nun annesine hediye edeceği parçaya geldi sıra.
Latif kamerayı çıkar, kamerayı çıkar. Hazırla. Hazırla hemen. Çabuk. Kırmızıya bas. Kırmızıya bas.
Tamam hayatım, çıkardım bir saniye.
Bas. Netlik ayarını iyi yap. Bu video sosyal medyada 1 milyon tıklanacak en az. Netliği çok önemli. Netliğini iyi yap. Yoksa senin netini bozarım, çok netim.
Tamam hayatım, gayet netim şu anda işte, tamam. Aa.
Öğrencimiz hazırmış. O zaman sahneyi Sonat Kutlu'ya bırakıyorum. Parçasının ismi Baldızı Face'ten Dürtmüşler.
Ne?
Baldızı Face'ten dürtmüşler mi?
Ne oluyor? Latif ne oluyor? Baldızı Face'ten dürtmüşler ne demek?
Vallahi ben de anlamadım ki hayatım.
Baldızı Face'ten dürtmüşler. Profil fotosunu like etmişler. Sanal alem baldıza aşık. İlişki durumu karışık. Bayram değil, seyran değil. Enişte neden retweet ettin?
Sonat olamaz.
Ablam duyacak, kıllanacak.
Bu benim oğlum olamaz.
Beni niye favorine ekledin? Bayram değil, seyran değil. Enişte neden retweet ettin?
Çocuğumun da kanına girdi. Rezil olduk Latif.
Ablam duyacak, kıllanacak.
Çık bir şeyler yap.
Beni niye favorine ekledin?
Bir şey yap yani. Çocuğun içine şeytan girmiş falan de.
Hayda!
Hayatım ne yapabilirim yani? Bence durumu idare edelim. Şu an hiçbir şey yapamayız ki. İzleyeceğiz.
İzleyemem.
Rezil oldum.
Bayram değil, seyran değil, enişte neden retweet ettin?
Sahneyi de çekme, sahneyi hiç çekme, sahneyi çekme.
Ablam duyacak, kıllanacak, beni niye favorine ekledin? Bayram değil, seyran değil, enişte neden retweet ettin? Ablam duyacak, kıllanacak, beni niye favorine ekledin? Bayram değil, seyran değil, enişte neden retweet ettin? Ablam duyacak, kıllanacak, beni niye favorine ekledin?
Latif çok kötü bir kabus.